Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte Stardew Valley'in bir sonraki videosuyla karşınızdayım. Çitlerden bahsedelim biraz. Çitler ekinlerimizi korur ve yabani otları uzak tutar. Hayvanlarımızı rahatça kontrol etmemizi sağlar. Çitler bir süre sonra kırılır ama taş, demir, kereste çitler ahşaptan yapılmış çitlere göre daha uzun süre dayanır. Tamam. Büyücü. Aynen. Bunu Sevgili çiftçi Sıtkı Surak. Tanıştığımız zaman büyük babanın barakasıyla dalga geçtiğim için özür dilerim. Aslında çok hoş bir yermiş. Yine de bir gün daha fazla alana ihtiyacın olabilir. O noktada sana yardım edebilirim. Genişletebilirim. İlk olarak mutfak ekletmeni öneririm. Zaten zorunlu mutfak ekletmek ilk. Mutfakta öğrendiğin tarifleri yapabilirsin. Her neyse umarım Yıldız Çiğ Vadisi'nde evinde gibi hissetmeye başlamışsındır. Bölgemizin marangozu Robin. Lahana büyümüş. Bu bölümde sadece bir gün olacak çünkü bir önceki bölüm bayağı uzun olduydu yani. 40 dakika olduydu, 40. Onun için yani bu bölümde yani daha çok tarım yani yine tarım yapacağız, toplayıcılık yapacağız. Ondan sonra madene gideriz belki. Ya bu bölüm ya da bir sonraki bölüm madene gideceğiz. Bir sonraki bölümde bir gün olacağı için ondan sonraki bölümde Vincent mı artık nasıl okunuyorsa ona doğum günü hediyesi vereceğiz. Bu arada benim o çocukla aşırı değişik bir anım var ana hesabımda. O çocuğun yani otomatik replikler oluyor ya yani. Bir şeyler yazıyor orada. Dediydi annem nerede, karnım acıktı dediydi. Ben sanıyorum ki o replikler otomatik gelmiyor. Her yani ne olduysa onda şey oluyor yani. Ne olduysa ona göre yani rastgele olmuyor diye sanıyorum. Gittim ona, sefilliğin içindeyim bakın. Yani şu anda olduğu gibi 546 G mi ne var? Yani 500'lerde altından var.
Sırf acıktım dediği için ona gittim ekmek aldım. Ekmeğe de gittim yanlışlıkla. Evlim var yani yine. İşte gittim ona verdim yanlışlıkla. Orada ondan sonra ondan bana evine verdiğim için bir kalp mi iki kalp mi ne geldiydi. Ondan sonra gittim bir tane daha ekmek almak zorunda kaldım. Onda o Vincent mı artık nasıl okunuyorsa ona verdim. Hatta yanlışlıkla birilerine elma fidanı vermişliğim bile var. Bir de diyor bu hediyeyi beğenmedim diyor. Ondan sonra ekrana kafa atasım niye gelmesin? Tamam. Ma içeri gel. Ben Rasmodius, ısrarlı gerçeklerin arayıcısıyım. Fiziksellik ve eteriklik arasında köprüyüm. Yedi elementin ustasıyım. Kutsaça sen anladın işte. Anlamadık ama neyse. İleride belli olur herhalde. Senin adın ise Sıra. Gelişini çok önceden görmüştüm. Gel sana bir şey göstermek istiyorum. Apple gösterdik. Aynen. Halk evinde gördüğümüz Apple. Daha önce bundan bir tane görmüştün değil mi? Bunların adı Junimo'ydu ama ben şey diyeceğim. Kendilerine Junimo diyorlar. Apple diyeceğim. Bunlar gizemli ruhlardır. Bir nedenden dolayı benimle konuşmuyorlar. Neden halk evine gittiklerini bilmiyorum ama onlardan korkmana gerek yok. Şey söylüyoruz. Hani orada kitap vardı ya. Bilinmeyen bir dilde yazılmış altın bir tomar mı buldun? Çok ilginç. Burada kal, gidip kendim bakacağım. Hemen geri dönerim. Ve bir daha geri dönmedi. Kapıdan gelecek. Bir de zıplayacağız. Notu buldum. Işınlanmasından korkmuyor da ışınlanıp geri gelmesinden korkuyor. Gerizekalı. Dili belirsiz de yine de çözüm dedim. Büyük Junumalar, size yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Karşılığında vadinin hediyelerini istiyoruz. Orman birseniz o zaman bu parçanın gerçek doğasını göreceksiniz. Ondan sonra da parçamedeki görevleri göreceğiz işte. Orman ile bir olmak ne demek istiyorlar?
Aha. Buraya gel. Bize iksir verecek. Kazanda ormandan topladığım malzemeler kaynıyor. Bebek eğreltisi, yosun, karamelli, şapkalı mantar kokularını alıyor musun? İşte iç bakalım, ormanın vücudunu nefes etmesine izin ver. <laughs> Ondan sonra içiyoruz. İşte burada enerjimiz artıyor. Bu ne? Yaprak. Köklü ağaç. Ama topraksız. Acaba sadece bu sahneyi yapmak, tek bir kişinin bu sahneyi yapması ne kadar zaman alır? Sadece burayı. Orman büyüsünün gücünü kazandın, artık şunuma tomarların anlamlarını çözebilirsin. Nice. Tamam. Büyücüyle konuşup gidiyorum. Evet, senin geleceğin hakkında birçok şey gördüm genç kusura. Eğer sana söyleseydim bunun çok ağır sonuçları olurdu. Şimdi görevi bitti, görev tamam. Şimdi halk evine mi gitsek şey mi olacak? Onu bilmiyorum. Şimdi halk evine gidelim o zaman. Halk evindeki görevleri şey yapmak için. Çiçek lazım. Çiçekler, bayır turpu, pırasa falan filan. Keşke satmasaydık. Niye sattım ki salak gibi. <laughs> Neyse. Şunu şuraya. En çok şunun nereye koyacağını bulamadığın oyun ne deseler Stardew Valley derim ya. Her yerde bir şey var. Güzel.
Ayın sonunda bir şey deneyeceğim. Daha ayın sonunda çok var. Şimdi artık onların yazı şeylerin dediğini görebiliriz falan filan. Şimdi. Evet, görüyoruz. Egzotik bir bitkiler yanı. Bu yığın o kadar da zor değil yani. Akciğer çekmesi falan filan. Akıt kaçlar da onları alacağız. Mağara avcı mağaradan onu bulacağız. Kırmızı mantarı da bulduk mu zaten burası direkt bitecek. Kış yığınları falan zaten yaz bitkileri, güz bitkileri. İnşaat yığını bir tek zor. Gerisi full kolay. Mesela bir gitti. Bunları yaptığımızda bize 30 tane tohum verecekler. O 30 tane tohumun içinden de ne çıkacak? İçinden çiçek çıkan, yani normal yani iki tane çiçek türü var ya, o çiçek türlerinden çıkan, etrafta bulduğumuz şeylerden çıkan şey olacak yani, soğan dışında etrafta bulduğumuz şeylerden çıkan. Bakır cevheri 25 tane. Yok. Nereden bulayım da kazayım ben? Ne alalım? Patates. Daha çok patates verme olasılığı olduğu için patates almak istiyorum da. Almasam mı? Alacağım ya, alıyorum. Hadi. Çıkacaksın inşallah. Tamam. Lale mi alsak ya da ya? Laleler ucuz. Lale. Yani şimdi bizde 500 var. 250 düşene kadar şeyden alacağım. Ama para baya yavaş gidiyor. 120. 12 20. Fazla mı oldu? Yok, olmamış fazla. Tamam. 50 kaldı. Şöyle 40 lira daha, tamam. Ondan sonra gerisinde 255'ten şunu al. Başka bir şey alamıyoruz. Aynı şey kalıyor. Tamam. Bay bay. O değil de bunların hepsi yetiştiğinde bize de bayağı bir para olacak. Onlarla da ne yapacağız?
O paralar çok fazla olduğu için de onlarla da daha fazla tohum alacağız, şey alacağız, hayvanlar alacağız. Yani ilk başta sadece sıkıntı çekeceğiz. Yani şu anda yani bir şey alıyoruz. Paramız kalmıyor yani o derece. 5 parasız kalmanın et bulmuş hali. Tamam. Sen, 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 sen. Büyük ihtimal şu anda kazdığım yerler bayağı bir çok. Onun için önce şey yapacağım. Şöyle, şöyle. Yani yine çokmuş ama bayağı bir abartıymış. Tamam şöyle. Sen buraya, sen buraya, sen buraya, sen buraya. Tamam. Bu laleler, bu soğanlar. Soğan mı? Soğan ekledim ki. Bu patatesler büyüdüğü zaman bize yani baya baya bir para getirecek. Zaten öbürleri de büyüdüğü için. Fasulyeler de bir büyümedi gitti. Tamam. Siz bir gelin. Sen de gel. Kömür buluruz illa ki bence. Tamam sen. Sen. 50 odun, bir kömür, 20 lif, tamam. Karganın gelmesini engelliyor zaten. Şey. Adı neydi? Korkuluk yani mantıken. Daha sonra bir de 300 şey toplamamız gerekecek ya odun. Yani 300 odunumuz olduğu zaman direkt o 300 odunu oraya veririz artık. Bunda ya bunda olacak ya da birkaç tane kalacak. De bunda olur bence. Aynen. Oldu. Git. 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 Tamam şimdi taş kazacağız. Taş kazma semere.
Ha tamam, güzel çıktı bile. Hızlı çıktı. Halif kaldı sadece. Güzel. Tamam, 25 olmuş. Güzel, şu anda yeterli lifimiz de var. Odunumuz da var. Kömürümüz de var. Siz durun. Gitmeyin. Sen git. Sen git. 5 olsun. Oha, 15 oldu. Tamam. Şimdi 4 tane kaldı. Maşallah 4 tane mi o? Sen git. Tamam. Ay. Güzel. Tamam. Ne kadar veriyor? 100. Yani çok değil ama az da değil o kadar. Tamam. Suyu yenile. Şeye gidecektim de. Yetişemem ya, yok. Çok zor. Bayağı bir zor. Tamam. Hem yetişeceğim bir de dükkan şey de oluyor. Tamam. Bugün bir şey satmadıydım diye hatırlıyorum. Ha, satmışım. Halanı mı sattım tek? 110. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı, yorum yazmayı, abone olup bildirimleri açmayı, abimin kanalına göz atmayı, Reels sayfamıza bakmayı, abime benim ikinci kanallarımıza bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.